Hadi bakalım buyurun.
Aha.
Haydi bakalım.
Diken yok.
Arkadaşlar chat seçiyor bu arada. Hepiniz hoş geldiniz. YouTuber seçiyoruz. En iyi Türk YouTuber'ı. Let's go. Burada olaylar çıkar işte. Mümtaz Reis CyberRulz'a karşı.
Beyler Cyber.
Millet Mümtaz Reis seçiyor. Drag seçtim hocam, Drag.
Drak.
Uras Benlioğlu Charmquell. Kendi yorumlarımı söyleyeyim mi? Ee, oylama bittikten sonra.
Söyle söyle. Hayır
Bittikten
Tamam ama oylama
direkt
sonra sonra.
bittikten sonra söyleyeyim.
Seçtikten sonra söyle.
Tamam.
Niye bizi trip atıyorsun sonra? Oylama bittikten sonra.
<laughs>
Ali ananı bak.
Bugün kesin sızıntı.
Bu ne küfür ya?
Bugün kesin sızıntı girelim mi?
Hayır kanka, Allah'ını seversiniz girmeyin.
Gireceğiz. Arkadaşlar benim de bu arada düşüncem Charmquell. Ee, Uras Uras Benlioğlu izlemiyorum.
YouTube atmayacaksınız sikerim.
Yani hani o kadar çok şey olmadım ama Charmquell'i izliyorum. Charmquell'i seçerim ben de. iki. Testo Taylan, Furkan Yaman.
Bence bu belli.
Ben de Testo Taylan derdim. Zaten yüzde yetmiş dokuz direkt böyle olduğu zaman direkt geçiyorum zaten. Çünkü kazanıyor zaten. Adam kazanıyor beyler. Cemre Solmaz, Mertcan Bahar.
Cemre Solmaz TikToker değil miydi?
Bence Cemre <laughs> diyormuş.
Cemre Solmaz'a bas.
Ben bence buraya istediği kadar Cemre Solmaz da yine Mertcan kazanır gibime geliyor ya.
Cemre Solmaz YouTube mu yapıyor lan?
Diyorum ben, ben zaten biliyorsunuz Mertcan.
Oğlum benim chat donuyor. Sizde de donuyor mu?
Evet oğlum bazen şey oluyor.
Murat Soner, Beyaz Kurt.
Sınıyor.
Hadi bakalım. Aslında bir nevi ikisi de eleştiri kanalı değil mi?
Murat Soner şey abi değil mi? Eleş, dizi eleştiri kanalı değil mi Murat Soner?
Evet.
Aynen öyle o şekil.
Dizi Bilim Magazin.
Bizim chatte ben kimle aram iyiyse onu
Eray yeni kapısını etki ediyorsun.
Arkadaşlar ben de Beyaz Kurt derdim. Ama Murat Soner'i izliyorum bu arada. Bazı videolar hoşuma gidiyor.
Ben Murat Soner derdim.
Ben Beyaz Kurt derdim. Tolga Mentor.
Sen ne dedin?
Mentor'un ee, iki üç videosunu izledim. Vloglarını izledim. Güzel de.
Tolga'yı tanıyor musun?
Tolga abiyi de tanıyorum. Tolga abinin videoları güzel bu arada. Ben beğeniyorum Tolga
Tolga abi
Iron Man zırhı
abi.
şey mi? Iron Man zırhı yapan
falan yapıyor.
Ha aynen.
abi mi?
Aha, Iron Man zırhı.
Sarıyor yani. Yemek yerken sarıyor beni.
Aa.
Açık söyleyeyim. Zaten yüzde yetmiş bir chatte Tolga dedi. S D A Mendebur Lemur. Yani ikisini de çok fazla izlemiyorum ama S D A'nın Valorant edit videolarını gördüm. Bazılarına güldüm. Ama Mendebur Lemur'un videoları daha e, yemekle izlenebilir diye düşünüyorum. yüzde yetmiş dokuz oldu.
Yemekle izlenebilir izlenebilir <laughs> ona göre mi yapıyor?
Ben öyle benim o oranım öyle. Yusuf Kayal, Fırat Sabotaj. Bence Yusuf Kayal.
Aa.
Ulan başta niye söyledim ben bunu?
Güzel.
Hala unuttum beyler ben.
<laughs>
Ben seçiyorum zannettim yine.
Ali bir şey de.
De seni de çok dinlemediler gibi.
Ben niye bir şey diyorum? Amına koydum Hobbit'i.
Ali kanka hadi yorum yapsana kanka. Ama zaten bak farkındaysan chat benim dediğimi şey yapmıyor.
Ben operasyon çekeyim de gör.
Fırat Sabotaj seçiyor mesela.
Ya burada harbi senin dediğin şey olmuyor.
Ali, Ali Biçim yap yap.
Yap yap mı kaldı?
Ali biçim saçlar böyle mi lan şu an?
Yap sok.
Yap yap kalmadı ya.
Hayır.
Bir de Ali Biçim'le Mesut Can Tomay'ı bence bir arada eklemesi lazımdı.
Pardon.
Ali Biçim yenemiyor lan.
Şey geliyorum işte Ali Biçim'le Mesut Can Tomay yan yana.
Yap yap. Yap yap yap. Var mı şu an ya?
bin iki yüzde bitiriyorum o zaman. Ben Ali Biçim derdim. Bittiği için söylüyorum şu an. Yap yap kazandı.
İlginç.
Dolunay Ören bin dört yüz elli üç Harun. Haydi bakalım. Tolişko. Harun abinin ben ee, videolarını o kadar çok fazla izlemedim ama konuk olduğu videoları çok izledim. O nasıl oldu ya benim, bende? Sizler öyledir büyük ihtimalle ha. Alper Mende Doğukan Al... Ha siktir.
Ben adam.
Hmm.
Yani Alper Ren'i de ben de seçerdim. Ama Adal'ı izliyor. İkisini de izliyorum yani, öyle söyleyeyim. Ama Alper Rende'nin videoları daha güzel bence.
İkisi de yemek yerken akıyor değil mi?
İkisi de yemek yerken akan videolardan. Ama Alper Rende başarılı. Bakir Kertenkele, Deep Turkish Web. Valla Bakir Kertenkele'yi izlemedim. Ee, Deep Turkish Web'i çok eskiden beri izliyorum ama şu an aktif olarak onları da izlemiyorum. Hani birini seçsen dersin Deep Turkish Web seçerim. Bakir Kertenkele'yi izlemedim çünkü.
Kanka illa kesitlerini veya sesi
Hadi.
Yo biliyorum.
biliyorsundur da şey aynen.
Adamı biliyorum lan. Adamı biliyorum.
Hadi şerbeti. Yani yanmış kanka.
Doğan Kabak, Enis Kirazoğlu. Yani Enis
Hmm.
Kirazoğlu videoları yemek yerken en iyi giden videolar <laughs> olabilir ya.
Enis Kirazoğlu bence de.
Evet.
Zaten baksana oylamadan belli.
Doğan abi, Kabak abinki de iyi gidiyor ama. Ben arabayı onun video izleyerek aldım.
Doğan abi de izliyorum evet. Sadece Enes, Mami Emen. Mami Emen izlemiyorum ya. Sadece Enes'in de birkaç videosunu izliyordum. Mami Emen izleyen var mı bizim ekipten?
Ben abi
İzledi.
Yok.
tanımıyorum da çok tanıdık geliyor yüzü.
Ya Vine çekiyorlardı değil mi zamanında?
Şeyde vardı ya
Ondan sonra YouTube çekiyorlar şu an.
Şey değil miydi ya?
Ben şöyle
ekiplerde.
Suçluydu onlar.
Haldun var ya bizim.
Evet.
Haldun onunla e, video çekmeye başladı. Haldun'un videolarını izlerken bir baktım.
Ha.
Güncelde nasıl durumda olduklarını biliyorum.
Aldın YouTube'a mı başladı lan?
Enes seçtiler.
Evet.
Oha diyorum Kaan Felix. Ben Kaan Felix'i e, hep kesitlerini gördüm bu zamana kadar. YouTube'dan da şey Mentor'la falan vardı galiba zamanda. Onların videolarında görüyordum Kaan Felix'i.
Hı hı.
Birkaç videosunu açıp izlemiştim. Oha diyorum olur burada. Çünkü çok eskiden de beri var zaten. seksen bir oldu. Oha amına koyayım. <clears throat> Danla Bilic, Teneke Kafalar. Valla şimdi Teneke Kafaları da çok izlemedim. Danla Bilic'i de çok izlemedim. Hani burada ben yorum yapsam Teneke Kafaları seçerim ama Danla Bilic'i ben çok eskiden izlemiştim.
Ben makyaj videolarını izliyordum.
Ya ben de izliyordum lan Ali.
Şey işte bilmem nereye gitme makyajı.
İşte o zaman da izliyordum ben.
Aktu bir yazmış.
Teneke kafalar geldi. Murat abi G F delimine.
Murat abi G F.
Ya Murat abi G F'yi seçerim. Şundan dolayı seçerim. Murat abi G F...
Abi chat'e etkileme ya. Yeter amını sikeyim ya.
Hayır. Murat abi G F'yi ben Left four Dead zamanlarından falan izliyordum oğlum. Oyun videolarından izliyorum ben Murat abi G F.
Battlefield üç. Oy.
Evet.
Abi ben de Murat abi G F diyorum bu arada.
Yani Murat abi G F ayrı bende.
Ben de Murat abi G F.
Mesela ben Delimine o kadar fazla izlemedim mesela.
Murat abi G F Dying Light. Dying Light serisi, Outlast serisi.
Sen chat'in, chat'in oylarını etkiliyorsun ama.
Yani ne etkilem yüzde altmış altı idi zaten pezevenk.
Pezevenk mi? Abi yeter sen ağzın.
Rami topla, Rami topla evi. Rami topla biraz daha.
Sese gel Meryem Can. Sese gel.
Pardon kanki.
Ben Sese gel çok az izledim ama. Meryem Can'ı hiç izlemedim. Bir iki tane videosunu izlemişimdir belki.
Kol, PlayStation kolu ne güzelmiş lan.
Efe Aydal, Mehmet Uygar Aksu.
Abi Mehmet Uygar.
Ono V S'ye bak lan.
Aa.
Oğlum.
Mehmet Uygar Aksu'yu çok izledim.
Kanka ben ben açık söyleyeyim, ben Mua derim buna.
İnanılmaz izledim.
Ben çok izledim.
Ben inanılmaz Moa izledim.
Evet oğlum.
Ben de şundan dolayı çok izledim. Ben o Vol kırk dördü o, onu bunu tekrardan falan izliyordum
Eskiden çok izliyordum.
Evet evet.
amına koyayım ben. Ama chat Efe Aydal diyor.
Evet. Ama biraz beklersek Moa olacak gibi duruyor ya.
Biraz beklersek Mua alır gibi beyler. Biraz daha manipüle edelim.
<laughs>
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 Eğer Moa ya.
Binde bitiriyorum o zaman.
Ya bin
Moa izlemen de kendine şey.
Tamam, Efe Aydal yandı beyler.
gerek yok. Bin olduğunda zaten kazanmıyor. İstatistiksel olarak.
Mesut Can Tomay bırak oyunda kanka. Bak Mesut Can Tomay'ı da seviyorum ama. Mesut Can Tomay bence çok komik bir adam. İnanılmaz şaka yakalayabilen bir adam. Ee, Mes bence Mesut Can Tomay'ın yayıncı olması lazım. Onu da söyleyeyim. Çok hazır cevap, çok şey ama Burak oyunda ayrı baba. Ya benim çocukluğum Burak oyundaydı yani, onu söyleyeyim. O yüzden objektif yorum yapamam buraya. Ruhi İçen Menet. Ne yaz ne dedim ya? Ruhi İçenet Medya.
Ne dedin ya?
Ruh içen kim amına koyayım?
Ruh, ruh içen Menet kim ya?
Ne bileyim kanka ya. Ama on numara kanal olmaz mıydı?
Ruhi Çenmen mi?
Ruh içen
Ruhi İçenet med, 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 neydi ananı sikeyim
Ruh içen
Ruh içen
ya?
Menet.
medet.
Ruhi İçenet çok çok ayrı abi.
O kadar yanlış ki tekrar söylemedi amına koyayım.
Barış Özcan saniye.
saniye. Saniye.
İki second chlorine diye.
Beyler. Biliyorsunuz, biliyor, biliyorsunuz olayı.
<laughs> Biliyoruz.
<laughs>
<laughs> Yapmayın.
Biliyorsunuz olayı. Heh.
üç yüz yirmi kişi.
Saniye tabii ya.
<laughs>
Yaren Alaca Porçay. Porçay'ın da ben çok mesela kesitlerini izledim. Ama YouTube'da fazla videolarını izlemedim. Şey izliyordum.
Porsche hala üretiyor mu?
Yarın Alaca izledin mi?
Por Yaren Alaca'yı hiç izlemedim YouTube'da. Ee, Porçay'ın şeyi izliyordum bir de. Ee, Trump'a şarkı falan yapmıştı. O dönemler çok izliyordum Porçay'ı. Bak şu. Neydi lan o? Nerede o? Bunlar falan eğlenceli. sekiz yıl olmuş. Ebeğin amı. Porçay.
Baturay Yanar Ümidi. Ha siktir.
Ah be.
Ha siktir. İki gaming kanalı beyler. Hangisini daha fazla izledim diye sorarsanız Ümidi'yi izledim. Baturay Yanar'ı da seviyorum ama YouTuber'lık olarak bence Ümidi. Baturay Yanar biraz şey böyle. Arada sırada video atıyor bir de. Düzensiz bir adam.
Keyfi zengi.
Aynen öyle. Filmler filmler Enes Batur. Ben Enes Batur derim mesela. Enes Batur izledim ben deli gibi. Oha. Enes Patos. yüz yetmiş beş. Ugala Orkun Işıtmak. Orkun yüzde seksen dört ne ya? Ugala da izledik de Orkun Işıtmak evet daha fazla izlemişizdir.
Çok disiplinli ya.
Orkun. Ne oluyor ya Ege Fitness? Ben Ege Fitness'ı daha çok izledim.
Business. Always in business.
Ege Fitness, Ege Fitness'ın videoları çok eğlenceli bence. Bence ama bak. Ne oluyor ya çok fazla izlemedim.
Sen amcık mısın? Neydi lan o?
A- amcık mısın ne ya?
Amcık cancık.
Kancık ya.
Kancı pardon.
Lan kancık neydi? Canla cancık mıydı neydi?
Cancık, kan, cancık mıydı?
Canlar cancık can can canla cancık.
Ali var ya bütün ayarımı bozdun kanka ya.
Kan Kancık ne amına koyayım.
Ya kancık ne amına?
Beyler benim beyler benim belli galiba.
<laughs>
<laughs>
Bizim be, be- belli. Buna bir demeyen de var ya.
<laughs>
Tamam baba. Helal lan chat. Baso, Baso.
Aa.
Mavi slime ama Baso'yu ben seviyorum Baso. Baso'nun videoları güzel. Emir bir de şey dedim ya.
Mouse bende yok lan.
Olay bittiği zaman ee, konuşacağım dedim ya bir de.
Evet, Mavi Slime bende de yok bu arada.
Mavi slime eski Minecraft değil mi ya?
Evet evet.
Değil mi ben?
Şey zamanları, Lehamam zamanları.
Aynen oradan biliyorum ben de.
Oha. O zaman normal.
Evet evet.
Minecraft'ta bende normal ama.
Kedi, kedi foto. Sen de öyle bir şey koysana. Snape'le Luna'yı koysana profil fotoğrafına YouTube.
Öyle mi yapayım?
Ha.
Tamam. E bu ne beyler? Çok dengede gidiyor şu an. Ne oluyor? Dengeler değişiyor şu an.
İlk ilgiye bas.
Mavi slime kazandı. Merve Yalçın kafalar. Allah'ım yok mu bunun sonu bir şey? Neydi o video ya? Kurtlar Vadisi'nde bir tane bir şey vardı ya.
Sonu yok mu bu ızdırabın Allah'ım?
Kafalar geldi.
<laughs> İstanbul
Erlik. Erlik diyorum ben. Ben Erlik çok fazla izliyorum arkadaşlar.
Erlik. Ben de.
Ne güzel ya, sen harbi bir oylama sonunda söylüyorsun harbi.
Öyle böyle değil. Tep Oy- oylaması. Tepki Koli çok es... Bak Tepki Koli'yi ben eskiden seviyordum. Artık videoları bilmem ya. Beni aşmıyor hocam.
Renk körüne çağırmadılar diye değil mi seni?
Yok lan çağırırlar da beni.
<laughs>
Erlik ölemiyor.
Ay.
Nasıl lan?
Ben de hiç beklemiyordum.
Vallahi Jaho basar bizi.
Beyler Jarin buraya gelecek ben.
<laughs> Vallahi basar.
Ya abi beni beni ya bak gerçeksin ya.
Abi bizi basar.
<laughs>
Amiş abi.
Ya Tepkoli kazandı büyük ihtimalle. Geçelim. Sonra kitle yönlendirdi oluyor ya. Amerikalı aynası Berkcan Güven.
Hiç de yapmadık ya.
Şimdi Prime Berkcan Güven çok ayrıdır. Onu söyleyeyim.
Bence de.
Ama evet, Amerikalı aynası da güzel ama Prime Berkcan Güven çok ayrıydı.
Prime'sa
Onu değerlendiriyorsak bence Berkcan Güven. Ama Amerikalı aynası diyor chat.
Ben Amerika'yı sadece Tuğkan abimden izledim.
Ben izledim Amerikalı aynası. Şey video yorumlamaları falan güzel oluyor.
Prime Berkcan ya. Prime Berkcan. Abi adam Ronaldo'yla video çekti amına koyayım.
Geçti baba adam. Demek ki bitmiş artık insanlara gözünde.
Keşke Ronaldo'yla videom olsa ya.
Buradan sonra artık şey kendi yorumumu sonu söyleyeceğim.
Aynen.
Tamam şu an yüz altmış iki olduğu için söylüyorum. Ben Ege Fitness derdim buraya. Devam.
Ben Deep Turkish Web'den.
Ben Ege Fitness derdim.
Eray bunu bir şey deme.
Telefon ne diyeceğim belli zaten. <laughs> Bak demeden etiketti ya.
Yani ananın amı ya.
<laughs>
Mouse'u seçiyor ama kanka, olmaz öyle.
Burak oyunda. Ben de Burak oyunda derdim. Yap yap mı Porsche mı? Yap yap denilebilir burada. Yap yapı daha çok izledim çünkü. Ben Allah'ım bak ben yine konuşuyorum abi.
Küçükken izliyor muydunuz? Oha diyorum yap yap izliyor muydunuz siz küçükken o kadar fazla?
İzliyorum. Çok fena izliyordum.
Ama
Öyle böyle değil.
Yok hiç izlemedim.
o kadar fazla izliyor muydunuz?
Kanka her videosunu izliyordum bak öyle böyle değil hem de.
Allah Allah.
Bir.
Şey Orkun'u gör... Gerçi yüz yirmi sekiz seçmedik.
Kesin söyleyeceğim kanka. Sonra kızıyorlar chat bana.
<laughs> Çete niye şikayet? Bizi çete şikayet. Ali Ali bir şey desene.
Abi bana, bana niye söyledi, gidip döveyim mi bir
<laughs> Ali şunu sen bıçak çektin ya onu desene şunu.
Ben buraya faydalılardım mesela. Mesela yani.
Mesela yani.
Ben de saniye derdim. yetmiş dört oldu zaten. <coughs> Ananı sikeyim ölüyorum.
Orkun ne ara geldi la, ben telefona mı bakıyordum?
<coughs>
Ne yapıyorsun ya?
Ölüyordum. <coughs>
Sen ne yiyorsun?
Ne oluyor oğlum?
Üzüm.
O bayağı öyle ne oldu?
Orkun Işıldak. Ben sese gel seçerdim.
Bura karışır. Şaka lan şaka.
Enes abi ya.
Bence de Enis abi. Objektif olacağız abi. Beyaz Kurt'la daha yakınım arkadaşım ama Enis abi. Aaaa. <coughs> Ananı sikeyim, ölüyorum lan.
Oğlum su iç ya.
Kalk da bizi götür çekek kalk. Kalk da bizi götür çekek. Ay.
Ümidi zıban mı man? Ümide. Bence de Ümide. Az siktir. Aa.
Aa.
Nasıl lan?
Beklemiyordum. Yemin ederim beklemiyordum bunu. Bence Fırat Sabotaj'ın seçilmesi eskilere gitmekten dolayı oldu bence.
Şu aktif olarak çekiyor mu?
Ama oğlum Müm- Mümtaz Reis'i sevmeyen kızın da var ya mesela Galatasaray seviyor.
Çekiyor galiba. O siktir. <coughs> Bak. İkisi de yakınım. Mertcan'la çok ayrıyım biliyorsunuz ama. Ee, Mertcan'ı ben de seçerdim. Çünkü şu an çok eğleniyorum Mertcan'ı izler, izlerken. Ama ikisinin içerikleri çok farklı bence birbirinden. V S biraz garip oldu beyler.
Evet.
<clears throat> Ama Mertcan kazandı.
Alper Rende ile şey konulması lazımdı. Unuttum adını.
Ruhi Çenet koyulabilirdi. Ama denk geliyor zaten.
Ha aynen ağzımdan aldın.
Mesela bu kanallar ikisi yarışabilir harbiden. <coughs> Murat abi G F. Onunla yüz elli bir.
Oğlum hala harbi yarışıyorlar ha.
Ya boşa boş gidiyor lan.
Evet oğlum.
elli iki kırk sekiz gene ay ananı.
Ee,
Murat, ben de Murat abi G F derdim. Mendebur Lemur sadece Enes. Mendebur Lemur derdim. Yani bence chat de öyle der. Bak chat de şey yapıyor mu?
sadece sadece eleştiri kanalı mıydı?
Aha.
Evet.
Ha, okey.
Hey hey hadi bakalım. Gucci Gang Gucci Gang nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi. Emir'i götten basalım basalım.
Ma
Ruhi Çenet. Bence de Ruhi Çenet. Direkt kazanacak diye geçtim bu arada. Kafalar ya diyormuşum.
Nasıl seçmişim ya?
Vardır bir düzenek.
Ya kafalar o kadar çok nasıl derler? Yanlış yaptı ki yapmasaydı şu an taptı ya bence. Yine izleniyorlar bu arada tabii de. Kaç izleniyorlar lan kafalar harbi? Oha. iki milyon üç milyon izleniyor lan.
Gene izleniyorlar ya.
Röportaj adam oha diyorum. Hadi bakalım.
Chat oy nereden veriliyor? Kanka sandığa gitmen lazım. Oğlum manyak mı? bir ve iki yazıyorsun işte.
T C kimliğini al.
T C kimliğini bir yazıl bir yere. Oha diyorum yüzde elli bir. Adam kazanıyor gibi. Aha atak geldi.
Ama eski oha diyorum, yeni oha diyorum ya.
Zaten o yüzden bence bir V S'ye döndü.
Yeni oha diyorum yok ki. Şey yapmadılar mı?
Evet yani şu an bitik zaten.
Röportaj adam yeniyor. Bence de bu arada bitiriyorum. Güncel olarak röportaj adam bence de. Ben gülüyorum abi.
Mahsun J.
Kanka Enes Batur burada ya.
Enes Dostike.
Evet zevk alıyor değil mi? Söylediğin direkt kazanıyor. Amına kadar.
Ya yalan söylemeyin artık ya.
Oğlum zaten Enes'in kazanması normal kanka. Enes Dostik ediyor ya.
Ya bence de.
<laughs> Enes Dostik.
Geçen kadroyu gördünüz de.
P U B G gördüm. P U B G şeyini.
<laughs>
Günc bak güncel olarak röportaj adamdır.
Enes W W'ye mi çarptı?
Ye- eee, eskilere gidildiği zaman Burak Oyun'un harbiden hala. Ama Burak Oyun'da seçiliyor. Ben de Burak Oyun'da derdim yine. Deep Turkish Web Ruhi Çenet Medya. Hadi bakalım. Bence de belli bir sonuç gibiydi. Ruhi Çenet. Asiktir. Bak benzer bir kanallar ha.
Yok oğlum benzer değil amına koyayım.
Nasıl benzer değil kanka?
Kanka biri yeni ürün alıyor bakıyor, biri yeni ürünü yapıyor amına koyayım adam.
Yo, Mendebur Lemur da yapıyor.
Ben bilmiyorum yaptığını.
Ya Mendebur Iron Man zırhımı yapıyor kanka amına.
Hayır, Iron Man zırhı yapmıyor. Tamam kanka amına koyayım. E, az çok benziyor birbirlerine ya.
Or çekici yaptı soldaki adam.
Mendebur Lemur dendi.
İkisi de yazılım yapıyor.
Eşek ya bunlar kanka. Anlamıyor amına koyayım, anlamıyor.
Eskiden bu iki adamı çok izlerdim işte. Bir de Murat abi gel.
Ben Enes Batur derdim yine. Ama bir atak. Ulan bak kusacağım bu yayın amına koyacağım ha.
Eray senin gastrit mi azıyor?
Yes.
Orospu çocuğuna soru sorulmuyor ki.
Yes.
Kesersem içinde kalır.
Yes, yes demedi mi lan?
Bin, bin dört, bin, bin dört yüze bitiririm bunu.
Kes dedi.
Aha.
Ümidi Baba o ne oğlum, oylar birebir aynı.
Ne oluyor ya?
yüzde elli elli alınabilecek risk değil.
Burası devam eder aga.
Ümidi geçti. Buraya harbi devam ettir.
Ümidi Zıbamumen yendi beyler. Orkun Işıldak. yüzde altmış iki.
Bir anda bastırdı lan.
Direkt yendi zaten.
<laughs> Soldaki.
Mert, Mertcan Bahar.
Mertcan niye böyle havalı fotoğrafı var ya?
Aha. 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 Aha.
Ben sağdaki fotoğrafı hiç yakından görmemiştim. Elinde makas varmış la.
Enis abi yendi. Aha duru yok, bir şey oluyor şu an.
Bir sual sorabilir miyim Sayın Eray Bey?
Sor bakalım.
Enis abi gibi onun muadilinde biri var mı Türkiye'de? Enis abi tek el değil mi bu işte? Hani oyun tanıtımı zart zurt.
Hayır ya, var bir sürü kanal. Ama Enis abi en çok seviliyor.
Enis
Vardır diye biliyorum.
Lan saniye yendi.
Aa.
Bitiriyorum şu an. Ben Enis abi derdim.
Toparlıyorum.
He, Do Doskayoğlu var bir de, doğru.
Multiplayer kanalı yok mu direkt?
Doğru, mu- multiplayer var lan.
Murat abi G F bastırdı. O yüzden direkt seçtim. Hiç beklemeyelim. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Saniyeden bir atak var. Geliyor. Yavaştan geliyor. yüzde kırk. Ama Ümidi'yi geçemeyecek gibi.
Bazıları erken sayılıyor ya.
Evet ya, önceki için yazıyorlar. Bir iki diğerine sayılıyor gibi oluyor.
Saniye dur bir bakalım, atakta şu an.
Benim internete mi bir şey oluyor, senin yayın mı droplanıyor? Yoksa chatten dolayı mı benim yayın senin yayın donuyor hala?
Yo, bende bir şey yok. Chat'ten dolayı olabilir, evet. Ümidi'yi yendi gibi arkadaşlar. Yani evet, Ümidi yendi. Orkun Işıtmak, Mertcan Bahar. Geriliyor Orkun Işıtmak. Ben de aynı derdim. Aa siktir.
Hayda. Oğlum Burak Oyunda'yı bu kadar seven insan var. Adam niye beş bin izleniyor la videoları? İzleyin la.
Kanka hayır. E bak o ne gibi bir şey oluyor biliyor musun? Eskide çok adam seviliyordu ediyordu. Hani herkesin o nostal...
Bir çocukluk anısı olarak mı kaldı artık?
Evet, anı olarak kalmış insanlarda Burak oyunda. İmaj olarak iyi kalmış Burak oyunda herkeste. Anladın mı?
Güzel bir şey o zaman.
Bakalım buradan olacak. Asiktir beyler, bunları ver arkadaş da ya. Bence de Ruhi Çenet bu arada, onu da söyleyeyim. Murat abi G F eski anılarım olmasına rağmen çok nostaljik olsa bile bence de Ruhi Çenet. Aha!
O siktir.
Dondu lan. Heh. Ruhi Çenet Medya yüzde altmış iki.
Güncel olarak bence de Ruhi Çenet, onu söyleyeyim.
Ruhi ayrı bir seviye galiba.
Burak oyunda benim en bestimdir. Ama güncel olarak harbiden Ruhi Çenet şu an. yüzde kırk, elli, elli beş, kırk bir, kırk iki. Burada olay var. Olaylı bir gün.
Aldı ya.
Aldı gibi ama.
Evet, iki yüz üç yüz fark koydu.
Geçtim o yüzden. Ve final. Hadi bakalım. Ruhi Çenet yüzde elli dokuzda şu an. Fena bir oylama dönüyor. Ruhi Çenet yendi ya. Ruhi Çenet yendi. Aa, kazanma yüzde elli bir kazanma oranı varmış Meryemcan'ın. Ananı sikeyim, hiç beklemiyordum.
O zaman hanımefendiler bu siteye daha çok gidiyor.
En iyi Türk mizah influencer. Oğlum biz galiba çıkamayacağız buradan beyler ha. iki bin yirmi sekiz başkanlık seçimi. Yayıncı yok mu kanka?
Vardır ya.
Nerede?
Yayıncı yaz sağ üstte ara.
En iyi You Know yayıncısı.
Yine kendini kendini çıkarttı.
En iyi, abi niye hep en yakışıklı erkek yayıncılar oluyor ya?
Tamam biz onu şey yapalım, en iyi yayıncı yapalım.
Ama Kick yayıncıları güncel.